Merhaba, Gökbörü Tarih kanalıma hoş geldiniz. Konumuz Türk tarihinde Kızıl Elma'nın anlamı ve önemi. Kızıl Elma tarihte önemli bir mitolojidir. Kızıl Elma imgesi Türk devletleri için bir hedefi ve amacı simgeler. Ulaşılması gereken bir yeri, fethedilmesi gereken bir beldeyi ifade ettiği gibi, kimi zaman bir devlet kurma idealini, kimi zaman cihan hakimiyeti idealini, kimi zaman da Türk birliği idealini ifade etmiştir. Kızıl Elma, Türk mitolojisinde Türkler ve de özellikle Oğuz Türkleri için üzerinde düşünüldükçe uzaklaşan ancak uzaklaştığı oranda cazibesi artan, ülküler veya düşleri simgeleyen bir ifadedir. Kızıl Elma imgesinin tam olarak ne zaman, nerede ve nasıl ortaya çıktığı bilinmemekle birlikte yaygın anlayış Osmanlı ile birlikte tarihe ve edebiyata mal olduğu, Osmanlılar döneminde özellikle Batı memleketlerine doğru yürütülen cihadın bir sembolü olduğu yönündedir. Kızıl Elma ülküsü özellikle Yeniçeriler arasında yaygınlaştırılmış ve onların savaşma azmini yüksek tutmak için kullanılmış. Ziya Gökalp bu imgeyi Turan ülküsü ile birleştirerek ona yeni bir anlam kazandırmıştır. Kızıl Elma ülküsü. Kızıl, Türk kültüründe genellikle kıymetli sayılan bir renk. Elma ise mistik bir yanı bulunan bolluk, bereket, şifa kaynağı olarak görülen bir meyvedir. Ancak kızıl elma sembolleştirilmesinin elmaya değil, eski Türklerde güneş ve ayı anlatan kızıl topa dayandığı düşünülür. Bu top muncuk adıyla bayrak ve tuğların tepesini süslemiş ve bazen zaferin işareti, bazen hakimiyetin sembolü, bazen de fethedilmek üzere hedef seçilen yeri ifade etmiştir. Kızıl Elma imgesinin ilk kez Orta Asya Türkleri arasında doğduğu, Ergenekon destanında Ergenekon'dan dışarıya çıkma ve kaybedilmiş eski yurdu geri alma idealini simgelediği kabul edilir. Türkistan'dan Hazar Denizi'nin doğusuna gelen Oğuzların ise Hazar Kağan'ının İpek çadırının üzerinde hakimiyetinin ifadesi olarak bulunan altın topu yani Kızıl Elma'yı ele geçirmeyi ülkü edindikleri düşünülür. Kızıl Elma efsanesi İstanbul'un fethinden sonra Yeniçeriler arasında yaygınlaşmıştır. Osmanlı'nın Avrupa'da fethetmeyi istediği önemli şehirler Kızıl Elma olarak anılmıştır.
Çeşitli kaynaklarda Fatih Sultan Mehmet devrinden başlayarak 3. Selim dönemine kadar Türk askerlerinin "Padişahım, biz senin uğrunda ta Kaf Dağı'nın ötesine Kızıl Elma'ya dek varırız" sözlerini dillerinden düşürmediği ifade edilir. 1521'de Belgrad'ın alınması, 1526 yılında Mohaç Savaşı ve 1529'daki 1. Viyana kuşatmasına dair Osmanlı eserlerinde hep Kanuni Sultan Süleyman'ın Kızıl Elma'yı elinde aldığını bahsetmiştir.